Anne ben çok acıktım. Yemek hazır mı?
Buğra daha yemeği hazırlamadım.
Anne noodle var mı evde?
Var, noodle mu istiyor canın?
Evet anne, hem canım çok istiyor hem de noodle çabuk pişer. Karnım çok acıktı.
Tamam Buğra, noodle yapayım şimdi.
Berat, duydun mu? Abi noodle istiyormuş. Abi acılı noodle şakası yapalım mı?
Yapayım.
Hadi gel yapalım birlikte.
Anne biz abiye noodle şakası yapayım mı?
Tamam olur, yapın.
Baba anne yapın dedi, yapayım mı?
Yapalım yapalım. Hadi gel noodle'ımızı hazırlayalım. Berat bak şimdi. Şu cezveye koyduğum su var ya. Bu su kaynayacak. Ondan sonra noodle'u yapacağız. Abiye götüreceğiz. Abinin ağzı yanacak, ağzı yanacak. Çok güzel şaka yapacağız abiye. Çak. Oley.
Baba suyumu çağırıyor.
Berat sen dur o zaman. Acılı noodle'u ben dökeyim. Tamam. Bu su sıcak çünkü. Bunu ben dökeyim içine. Dökeyim, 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 dökeyim.
Bunu da ben.
Evet. Ben noodle'u döktüm. Şimdi sen de o şeyi dök. Sosunu dök. Evet. Acılı sosu dök, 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 dök. Hepsini içine dök. Dök, dök. Aferin. Koy oraya şimdi. Şimdi bunun altını açacağız Berat, tamam mı? Bu üç dakika kaynayacak. Hadi biz salona gidelim.
Baba baba pişti.
Pişti mi?
Evet.
Bakayım. Aa evet kaynadı. Dur altını söndürelim dur. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu tabağa dolduracağız. Anne abiye götürecek.
Baba bu çok acı gözüküyor.
Evet çok acı bu. Hadi anneye söyleyelim abiye götürsün.
Anne abinin acı noodle'u hazır. Al sen götür.
Tamam, madem şaka yapacaksınız ben de götüreyim bari.
Berat hadi gel biz de gizliden takip edelim bakalım abinin ağzı yanacak mı? Yürü yürü. Koş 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 koş.
Buğra noodle'un hazır.
Anne çok acıktım. Çabuk getir, çabuk getir.
Tamam Berat biz burada gizliden bakalım tamam mı? Abinin ağzı yanacak mı yanmayacak mı? Hiç sesini çıkarma tamam mı? Şimdi abinin noodle'unu yiyecek.
Hmm, çok güzel olmuş. Yandım. Ağzım yanıyor. Ağzım yanıyor. Çok acı. Çok acı. Anne!
Berat kaç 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 abinin ağzı yandı kaç. Kaç bizi görmesin kaç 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 kaç.